Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Gerçek Kriptocu kanalının bu videosunda zkSync Airdrop kriterlerimle karşınızdayım. Öncelikle airdrop kriterlerimi size daha rahat sunmak için ve sizin de direkt olarak cüzdanınızı aratarak kontrol edebilirsiniz diye bir airdrop simülasyon sitesi tasarladık. Sitedeki tüm tasarımlar direkt olarak Codex'e ait arkadaşlar. Yani bu sitenin yapımı direkt olarak Codex'e ait. Zaten kendisini ZK Codex Tracker sitesinden de tanıyorsunuz. Beni kırmadı. Benim hayalimdeki airdrop kriterlerini, yani bizzat bunun üzerinde düşündüğümüz airdrop kriterlerini direkt olarak siteye entegre etti ve her şey elimizin altında. Ek olarak şöyle bir şey daha yaptık. Arbitrum'daki token sistemine bağlı kaldık ve ne kadar zkSync token alabileceğinizi Arbitrum'a göre tabii ki direkt olarak size söyleyecek site. Yani böyle ufak bir heyecan yaratalım istedik. Peki nasıl kontrol ediyoruz? Öncelikle MetaMask'e gidiyoruz. Ardından adresimizi kopyalıyoruz. Kopyaladıktan sonra geliyoruz ve buraya yapıştırıyoruz. Hemen ben geldim, yapıştırdım. Yapıştırdıktan sonra arkadaşlar check butonu açılacak, ona tıklıyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi açıldı. Tıkladım ve tada, karşınızda ne kadar zkSync token kazandığınız, sybil olup olmadığınız ve diğer tüm kriterlerim. Öncelikle şöyle arkadaşlar. Eğer ki cüzdanınız sybilse, direkt olarak TrustGo'ya göre bu veriler, cüzdanınız sybilse burada sybil yazacak. Değilse no sybil yazacak. İlk kriterimiz bu. Bunu geçtiniz mi? Yeşil mi? O zaman devam edelim. Şimdi biz nelere baktık? Öncelikle zkSync Era'da aktif güne baktık. Biliyorsunuz zkSync Era'da aktif gün çok önemli. Hem sybilleri elemek için hem de arkadaşlar gerçek bir kullanıcı olduğumuzu kanıtlamak için Era'daki aktif gün oldukça önemli. Ve biz de 10 tane aktif günü baz aldık. Eğer ki cüzdanınız en az 10 aktif güne sahipse bu kriteri karşılıyorsunuz. Ve şurası da tik oluyor. Devam edelim. Ardından Ethereum tarafına baktık. Ethereum'da iki farklı günde işlem yaptıysanız, TX attıysanız o zaman Ethereum'da da aktif sayıldınız. Biz direkt olarak bunu Optimism'in kriterini aldık. Hani zkSync'in CPO'su diyordu ya, Optimism'e danışacağız diye. Biz de Sybil'leri eleme muhabbetinden dolayı direkt olarak Ethereum aktifliğini aldık. En az iki farklı günde Ethereum'da işleminiz varsa bu kriteri karşılıyorsunuz. Ve bence zkSync de böyle kriterler koyacak. Yani çok benzer bir tablo karşımıza çıkacak arkadaşlar.
Devam edelim. Transactions over time. Bunu direkt olarak Arbitrum'dan aldık. En az iki farklı ayda işleminiz varsa bir tane tik alıyorsunuz. Yani bir puan alıyorsunuz. 6 ayda varsa yine bir puan alıyorsunuz ve 9 ayda varsa ekstra bir puan daha alıyorsunuz. Bunlar da zkSync token'ını kazanma ihtimalini artırıyor. Yani ne kadar çok tik varsa o kadar fazla ZKS token kazanacaksınız. Devam edelim. Transaction Contract and Interactions var. Yani kaç kontrat ve kaç TX yaptınız. Eğer ki minimum 4 tane yaptıysanız bundan eligible'sınız. Yani hak kazandınız. Keza bunlar yine Arbitrum'un kriterleri arkadaşlar. Direkt olarak onları aldık burada. Devam edelim. Maksimum 100 kontrat ve 100 TX attıysanız arkadaşlar buradan da tam not aldınız. Devam ediyoruz kaldığımız yerden. Eğer ki zkSync Era köprünüz varsa yine bir tik alıyorsunuz. Ama köprü hacmini de ekledik. Keza yine Arbitrum'da da vardı. Hem köprü bir kriter hem köprü hacmi de bir kriter olacak. Arbitrum'da vardı diye demiyorum. Bunun olması gerekiyor. Çünkü köprü yapanların sayısı çok fazla. Köprü hacmi diye bir durum geldiği an arkadaşlar zaten çoğusu hacimden puan alamayacak. Ama köprü yaptıysanız yine puan alacaksınız. Köprü hacmi de minimum 10.000 dolar, ortalama olarak 50.000 dolar ve maksimum 250.000 dolar olacak şekilde yine bir puanlama yaptık. Şimdi geldik hacme. Cüzdanımızın hacmi ne kadar olacak? Neye göre biz puanladık? Gelelim arkadaşlar. Bu tarafta yine Arbitrum'un airdrop'undan alındı. Minimum 10.000 dolar, maksimum 250.000 dolar hacme sahip cüzdanlar yine maksimumdan aldı. Siz de en az 10.000 dolar hacminiz yoksa yapın. Yani muhakkak hem sibilleri eleme muhabbetinden hem de kimsenin hacme kolay bir şekilde çıkamayacağı için arkadaşlar hacimler önemli ve mutlaka yapın. Hem köprü hacmi önemli, hem normal hacim önemli, hem de arkadaşlar az önce bahsettiğimiz zkSync Era'daki aktif günler, Ethereum'daki iki farklı aktif gün oldukça önemli. Devam ediyoruz. Son olarak Lite üzerindeki aktivitelerinize baktık. Lite ağına köprü yaptıysanız bir puan, Lite ağında en az 10 tane işlem yaptıysanız yine bir puan alıyorsunuz. Yapıp yapmadığınıza da yine bu siteden bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Hatta sol tarafta sizin ne kadar olduğu da yazıyor. Mesela benim Ethereum'daki aktif günüm 64 günmüş. Ama biz 2 güne baktık mesela. Direkt olarak Optimism'in kriterine baktık. Keza zkSync'e gelirse bence en az 2 farklı gün diye gelir. Çünkü normal bir kullanıcı veya sibiller sadece bir kere köprüyü kullanır, direkt olarak işlemlerini yapıp bırakırlar. Yani Ethereum'da bir TX atmış olurlar. O yüzden aynı günde bile olsa saymadık, iki farklı günde işlem yapması kriterini ekledik buraya.
Keza buradan yine görüntüleyebiliyorsunuz. Yine Era'daki aktif günleri de buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Aktif aylara buradan kaç kontrat ve kaç TX attığınızda da buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Mesela ben 104 farklı kontratla etkileşime girmişim ve 466 tane işlem atmışım. Köprü hacminize de buradan bakabiliyorsunuz. Örneğin 4037 dolarlık bir köprü hacmim varmış. Total hacim de aşağıda 130 bin dolar total hacmim var. Light üzerinde 48 işlemim ve Light ağında köprüm var. Yes yazıyor, yani var arkadaşlar. Sizde yoksa burası no yazar ve şurada şu işlem çarpı olur arkadaşlar. Yani bu şekilde bir site tasarladık. Siz de mutlaka kullanın çünkü airdrop günü böyle bir manzarayla karşılaşacaksınız arkadaşlar. Ne kadar airdrop alacağınıza da ortalama olarak buradan bakabilirsiniz. Örneğin ben bu cüzdandan maksimum alıyormuşum. Keza yine Arbitrum'un puanlamasına göre ben maksimum alıyormuşum. Siz de geleceksiniz, cüzdanınızı aratacaksınız. Buralar kırmızı mı arkadaşlar? Geleceksiniz, onları tamamlayacaksınız. Bunları tamamladıktan sonra gerisi sadece beklemek arkadaşlar. O airdrop'u alacağız. Evet arkadaşlar, videoyu kapatmadan önce şöyle bir bilgilendirme de geçeyim. Bizim izleyicilerimizin çoğu abone olmuyor. Yani içeriklerime destek olamıyor. Abone değilseniz abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ek olarak airdroplar için, zkSync airdrop'u Linea için ve diğer tüm airdroplar için yine multicast'ığımız, sorulara cevap verdiğimiz Telegram kanalı var. Orada değilseniz oraya da bekleriz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.